Arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir Natural Disaster videosu çekelim dedik. Değil mi Tayrinzo?
Evet. Şimdi az sonra bir şey gelecek.
Yani evet.
Oyun gelecek. Yeni bir tane.
İşte oyunu anlatalım diyelim.
Tamam dur. Şey evet arkadaşlar, geri döndük. Küçük bir tane teknik aksaklık oldu.
Evet, şimdi arkadaşlar anlatıyorum oyunu. Şimdi birkaç doğal afet yaşanıyor. İşte tornado, sallayayım.
Deprem falan oluyor.
Evet, deprem, bir de
Böyle kum fırtınası falan oluyor.
Evet, bir de kar fırtınası.
Evet, bu kadar.
Tsunami, tsunami.
Tamam, hepsini saymana gerek yoktur. <laughs>
Yani salladığımız şeylerden biri hepsi, değil mi?
Böyle söylediğinize bakma. Şimdi söylediğinize bakmayın sayın seyirciler. Oğlum ben de bir konuşamadım lan. Kendine gel lan. <laughs> Tamam işte bu oyunda doğal afetler oluyor ve biz bu doğal afetlerden hayatta kalmaya çalışıyoruz.
Evet. Anam ateş vermiş.
Ateş ateş.
Ateş, ateş, koş çabuk.
Çık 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 çık. Dışarı çık.
Anam! Gelme bu.
Dışarı çık. Çimenin üstünde dur. Çimen normal haritanın kendi şeyi. Lan hayır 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 hayır, buraya atlamayacaktım.
Neyse şu anda Tayrinzo gitti şu anda.
Gitmedim bu arada.
Ne oldu?
Aşağıdayım hala.
Ne?
Hayır! Öldüm.
Ya yani Tayrinzo o kadar öyle hayatta kalmak pek kolay değil biliyorsunuz.
Aşağıdaydım, yan tarafa doğru kuma.
Değil mi?
Oğlum bak şimdi bana hava atma. Az sonraki turda sen ölünce aynısını demezsem.
Ya başkaları geliyor rahatsız.
Yani.
Anam.
Neyse oğlum, videodayız lan, dur.
Anam bayıldım. Ateş üzerinde yanıyorum. Izgara tavuk olacağım.
Ben sana demedim mi? Çimin üzerinde dur, çim yanmıyor diye. Al, çim yanmıyor.
Evet.
Çim. Çimen.
Allah! Allah! Öleceğim, öleceğim, öleceğim.
Berk oldu zort. Evet.
Şimdi öldü.
Şimdi dediğimi vazgeçin. Şaka yaptım. Biliyoruz.
Bu arada ya en başta hep söylemeyi unutuyorum. Bir de
Abone olup like atmayı unutmayın.
bildirimleri açmayı unutmayın. Like attıkça ve abone oldukça ailelerimiz, yani ailemiz
Ha, bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim.
gelişiyor. Evet.
Şimdi biz her videoda diyoruz ya abone olun abone olun diye. Bunu yapmak zorunda hiç kimse değil.
Evet.
Bunu da biliyorsunuzdur.
Yani bu ülkemizdeki 6 Şubat'tan önce benim kanalım yoktu, biliyor musunuz?
Evet, 6 Şubat'ta.
Bir de 6 Şubat depremi oldu. Bir de 6 Şubat'tan sonra benim babaannem öldü. Ama 2022'de ölmüştü benim babaannem.
Berk! İçeri girmen lazım.
Efendim?
Kum fırtınası.
Evet, içerideyim zaten, içeride.
Oğlum kum fırtınası lan. Aha.
Yandık.
Benim karakter yanıyor.
Yanıyor mu?
Hayır. Oğlum iki kutunun arasında duruyorum lan. Kesin ben öleceğim.
Kesin.
Az önce de canım çok azaldı.
Evet. Benim canım hafif azaldı şöyle.
Benim canım da o şekilde azalıyor.
Ana bu tornadoya döndü lan.
Oğlum kum fırtınası işte. Ben şu anda bu arada öyle bir yerde duruyorum ki. Hiçbir şey olmuyor. İki tane kutunun arasındayım.
Yani normalde üst taraftan şey olması lazım.
Ben en alt tarafta iki kutunun arasındayım ve olduğum kutulardan bir tanesi kuma dönüştü. Ve ben de öldüm.
Ana öldüm lan. Öldüm, ikimiz de aynı anda öldük.
İkimiz aynı anda öldük bu arada.
Arkadaşlar bu arada biz kuzenimizle olduğumuz için videoyu bitirmek zorundayız. Yani
Dur dur. İşte.
benim babam gelene kadar olabilir mesela.
Bir tarafı kötü anlam gösteriyor.
Hı.
Sonra neden yasaklandı dedi.
Gidiyoruz. Baban geliyormuş.
Arkadaşlar şimdi videoyu bitiriyoruz.
İslami tarafı yüzünden yasaklandı yani.
Abone olup like atmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın.
İstemediği bir adamla evlendiriyorlar.
Hoşça kalın. Bay bay.
Baban geliyormuş kahvede.
Berk.
Adam var ya anneciğim. Onu bir daha.